Ey, oh. Kovalayan herkes yol alıyor. Oyalıyorlar diye bunalıyorum. Boş boş dolanıyorum. Ocu bucu olamıyorum. Daralıyorum. Kimi güçten yol buluyorken sizin üstler bomba yiyor.
Sektir sektirebiliyorsan bu adamı.
Satıp kaçıyorken ritimlerle ruhumu buluyorum. Umuyorum iyi olur sonu. Biliyorum biliyorum yolu. Silgi dolu bura ama karalamak daha doyurucu. Ektim tohumumu.
Hadi sektir bu adamı sektirebiliyorsan hadi sektir.
İstiyorum.
Ben bu arada amına bile koyarım da neyse.
Kine
569 TL.
Ben açmayayım şimdi.
Bedeli var, ödüyorum. Gidiyorum.
Adam teker teker tıklıyor yalnız, fark ettin mi?
Çözüm yolum içiyorum.
Teker teker tıklıyor.
İzliyorum. Sahneden kendimi dinliyorum.
Bu ne lan?
Hepimize kara
Sektir sektirebiliyorsan aga. Ha sevdam
Kimse yazmadı ki.
Bizim için kolay ama sizin için değil. Bizim içimiz temiz de sizin iç pis. Dedik dedik ettikleri lirikleri
Abo.
Onun da mı?
çevirmek yerine suç Sildikleri kimlikleri birleştirip hazırladık devrimleri, bize yine bulaşıyorlar.
Abo. <laughs>
Şart yeni bir diriliş. Şart yeni bir diriliş.
Dostum, voleybol topu muyuz biz ama? Niye sekiyoruz?
Değişip değişip der buna birileri, onlarla değilim omuzlandım teybi bu dava bu meydanda devran dönerken bir devrim bildirgesi. Mümkün mü bilinmemesi? Gözlerim. Yok yok, bu değil. Şunu bir okuyayım mı?
Ölsene dostum ya.
Oh. Yes hepiniz erkek kanıtlı.
Yok amına koyayım 80 ananı sikim lan, sen de sekmiyorsun.
Bize gelse tanıklarım iki polis denetimli ser.
Dur bakayım 0-0 yapayım da az bir kapışak amına.
Darp raporu parodi al kapan ol abone kas.
<laughs>
Al kapaso. Eğlenceli müzik dinletelim, nasıl olsa bizi anlamaz o.
Oynamıyoruz amına koyayım, bu ne?
Pola rolü yaparak hit olun. Kopuk ipiniz hiç olun. Gelin kafanız piç olur. İçin daralar iç onun için.
Ama ben geriye doğru şahlanıyorum, niye öyle?
Bana konuş 3 numara kafa ile gezip yazıyordum sonu. Şimdi başlangıcın olup değerlendir bunu, işin trilyonluk olur.
Sen şahlanmıyorsun. Aras sen ne kullanıyorsun?
Ne yollar var, bunlar kim, ne boktan
O nasıl bat amına koyayım?
Aslında her biri kıskanır aksın.
0 KB bat amına koyayım.
Gelmek zor kankam, çok çalış öğren yollardan. Bizden tarih yazanlardan. Bu mikrofonla ilk aydı Hidrime'ın ilk düşüncem free.
Blokit'i sen daha iyi atıyorsun amına koyayım, patlayacağım şimdi.
Güç kaybı artık Hidra yeni çocuk değil, rapin üstadı bitch. Benim gibi diz rhyme'ı konuş, yeni diss yazmış çocuk maskülist kahlo gibi tezat hepsi.
<laughs> Harbi rage yemiyorum amına.
Komiksin aga, gözümde canlanan.
Dur lan ya, yiyeceğiz şimdi. Velocity'yi kapatalım da gap yerken.
Değil kopyalar bir şey değil o kadar kişiliksiz adam dolu pis piyasan. <laughs> Konu kilitli tamam.